Eski fotoğraflarınızı yapay zeka ile nasıl daha iyi hale getirebilirsiniz? Hadi gelin size anlatayım. Şu an gördüğünüz tüm fotoğraf düzenlemelerini birkaç tıklama ile Reimagine uygulamasında yaptım. Siz de uygulama aracılığıyla örneklerdeki gibi görsellerinizin çözünürlüğünü arttırabilir, yeniden yapay zeka ile renklendirebilir ya da üzerindeki çizgi veya eskimeden kaynaklı lekeleri kaldırabilirsiniz. Ayrıca uygulamanın tarama özelliği sayesinde fotoğraf albümlerinizdeki görselleri dijitale kolayca aktarabilirsiniz. Son olarak uygulama ile beraber fotoğraflarınıza ufak animasyonlar ekleyebilir ya da ses kaydı özelliğiyle fotoğraflarınıza ses bırakabilirsiniz. Yapay zeka aracılığıyla çıkardığı sonuçları oldukça başarılı bulduğum Reimagine uygulamasını App Store veya Google Play üzerinden ücretsiz indirebilirsiniz. Uygulama belli bir kullanım sayısına ulaştığınızda sizden aylık veya yıllık paket satın almanızı talep etmekte. Bunu da belirtmemde fayda var. Benim uygulamaya puanım on üzerinden sekiz. Peki siz sonuçları nasıl buldunuz? Daha fazla içerik için beni takip edebilirsiniz. Unutmadan videoyu kaydedin. Muhtemelen bir gün lazım olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.